Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu sıcaklarda bile açan sardunyalarımın çiçeklerini, son durumlarını göstereceğim. Bakın bu güzel gül sardunyam açmaya devam ediyor. Çiçekleri de çok güzel. Bordo bir rengi var. Şu anda gölgeye geliyor bunların konumu. O yüzden fazla renkleri yansımıyor sanırım. Ama çok hoş, çok güzel bir rengi var. Gerçekten de gülü andırıyor görüntüsü. Sara ablacığım göndermişti bu güzellerin çeliklerini. Kışın da açtılar. Bu yıl ikinci açışları. Bu diğer sardunyalara göre biraz daha geç açtı arkadaşlar. Bakın hemen yanında böyle ateş kırmızısı mı derler, nar çiçeği sanırım daha uygun bir sardunyam var. Nar çiçeği renginde. Onun da bu yaklaşık 3. tur açışı. Devamlı açıyor. Bakın alt tarafta da hep böyle tomurcukları var. Bunlar da tohumdan yetiştirmiş olduğum, büyütmüş olduğum sardunyalar. Şöyle bir genel görüntü alayım. Bakın sardunyalarım raflarımda, sukulentlerim, pencere önünde küpe çiçeklerim. Burada da sakız sardunyam bakın. Onların da solmuş çiçek dallarını hep kırdım. Böyle yeniden tomurcuklanmaya başladılar. Bakın bunlar da tohum kozası oluşturmuş. Bu sivri sivri gördükleriniz hep tohum kozası arkadaşlar. Oralardan tohumlarını alıp ekebilirsiniz. Bu geçmiş dalları da hep dediğim gibi kırılacak. Şu beyaz sardunyamın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah, sübhanallah, hiç çiçeksiz kalmadı bu sardunyam. Devamlı çiçek açıyor. Çok güzel, çok hoş da görünüyor böyle bir buket. Burada tekrar ceylan gözü sardunyalarım. Konumlarını biraz değiştirdim arkadaşlar. Daha böyle gölgeye aldım. Çünkü özellikle ceylan gözü sardunyalar çok fazla güneşin altında durmayı sevmiyorlar. Özellikle öğlen güneşini almak istemiyorlar.
O yüzden biraz konumlarını değiştirdim. Yani sıcaklar arttıkça çiçekleri de oradan oraya oradan oraya gezdiriyoruz maalesef. Çok fazla zarar görmesinler diye. Bu yılda çok aşırı sıcaklıklar oldu tüm Türkiye genelinde. Bolu'da bile 90 yılın en sıcak yazı yaşanmış arkadaşlar. Hala da yaşanmaya devam ediyor. Bakın burada buz çiçeğim var. Çok güzel çiçeklerini açıyor da. Gündüz güneşin altında açıyor. Akşamları kapanıyor arkadaşlar çiçekleri. Pembiş pembiş. Damat mendili, acem halısı böyle onların çiçeklerine benziyor çiçekleri. Akşama kadar da böyle sabahtan akşama kadar da güneş gören bir konumda arkadaşlar. Çok seviyor güneşi. Yanında da böyle damat mendili ama o henüz çiçeklerini açmadı. İnşallah kısa zamanda o da çiçeklerini açıp bize güzelliklerini gösterecektir diye umut ediyorum. Bunlar ikisi sabahtan akşama kadar dediğim gibi güneşin altında, hemen yanlarında dikenler tacı çiçeklerim, miller. Onlar da halinden gayet memnunlar. Onların da konumunu biraz değiştireceğim. Yarı gölge bir yere alacağım. Çünkü burada yakıcı öğlen sıcağına maruz kalıyorlar. Böyle çiçekleri yapış yapış, çiçek sapları yapış yapış olmaya başladı. İlaçlama da yapıyorum ama bilmiyorum, belki de çok aşırı sıcak direkt vurduğundan olmuştur diye düşünüyorum. Bunlar da böyle maşallah yaz kış pıtır pıtır çiçeklerini açan çiçeklerimizden milliler biliyorsunuz. Her zaman çiçekli kalan çiçeklerden, çiçeklerimizden. O yüzden çok seviyorum ben dikenler tacı çiçeklerini. Onların son durumu da, balkondakilerin son durumları da böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Boldan sevgiler, selamlar.